Çandır Aile Gezisi 6. Bugün Ödemiş Birgi'deki Büyük Alim İmam Birgi'nin kabrini ziyaret ediyoruz Mehmet Efendi. Kendisinin vasiyeti üzerine buraya defnediliyor ve üzerine türbe yapılmasını istemiyor. O yüzden mezarı bu şekilde, türbesi diyelim. Etrafta gördüğünüz gibi mezarlar onun için ayrı bir şekilde yer ayarlanmış. Aşağı tarafta ise masalar ve oturma alanları yapılmış. Gelen ziyaretçiler dualarını yapsın, adaklarını kessinler diye. Aşağı tarafta da gelen bir mescit, bir camisi var. Bu şekilde söyleyebilirim size. Eğer yolunuz düşerse Birgi'ye muhakkak gelin. Binaların taşlardan uzak bir yer olduğunu söyleyebilirim. Özellikle eski yerleşim yeri gibi görmek isteyen herkesi bekleriz.